için e, kullanılıyor.
Evet, şimdi sizleri Gaziantep'teki bir bağ bozumuna götürüyoruz.
Tatlı mı biraz sonrası?
Tatlı olmaz olur mu? Biraz da fıstık fındık atarsın yüzüne.
Oh!
Yeme de yanında yat.
Tane tane üzümler Gaziantep'lilerin deyimiyle tepelendi, dev kazanlarda kaynatıldı ve ortaya o muazzam lezzet çıktı.
Şu anda Gaziantep'te üzüm bağlarının arasındayız ve bağ bozumu törenleri için ilk üzümler kopartılıyor. Tabii bu birbirinden lezzetli üzümlerle de şire yapılıyor. Şu anda ilk aşaması bu, toplamak. Toplamanın ardından da sucuk, pestil ve pekmez yapılabiliyor.
Tarlaya girdik ve üzümleri toplamaya başladık. Bunları topladıktan sonra kaynatacağız. Ondan sonra onu bir kış boyunca çıkarıp çıkarıp yiyeceksiniz afiyetle. Çünkü yüzde yüz doğal.
Nasıl peki, kolay mıdır üzüm toplamak?
Ben küçükken bunu yapardım. Oraya gelinir, bütün aile, bağ yayılır, inanılmaz güzel bir şey. Şarkılar, türküler söylenir, masallar anlatılır. Olağanüstü bir şeydir.
Salkım salkım üzümleri toplayanların keyfine diyecek yoktu. Hem topladılar hem de tadına baktılar.
Hem topluyorsunuz hem de yiyor musunuz?
Vallahi yiyoruz, hem de yiyoruz. Hem toplayıp hem yiyoruz.
Efendim epey toplamışsınız.
Evet, çok da zevkli ve bereketli. Lezzeti de süper. Çok keyifli bir şey burada keserek toplamak, tadına bakmak.
Üzümler toplandıktan sonra en eğlenceli bölüme geçildi.
Şimdi şire yapımının ikinci aşamasına geldik. İşte toplanan üzümler buraya koyuluyor. Ardından tek tek çiğneniyor. Çiğnendikçe de işte buradaki muslukta akıyor. Buradan aktıkça da süzülmeye başlıyor. Süzülüyor ve işte burada da kaynatılarak şire haline getiriliyor.
Bağdan kestik, geldik, tepeliyoruz yavaş yavaş. Bize alışmış, bunu daha zevkle yapıyoruz.
Kızlar, yorulmadınız mı?
Yorulduk. Biraz yorulduk. Güzel ve farklı bir iş. Alışınca güzel oluyor yani, şu an artık kolay geliyor.
Ve beklenen an geldi. Son aşamaya da gelinmiş oldu. Cevizli sucuklar şu anda şıralara tek tek batırılıyorlar ve hazır hale getiriyorlar. Tabii cevizlisi de var, bademlisi de, fıstıklısı da.
Batırıp batırıp güneşe koyuyoruz. Kurutuyoruz. Ondan sonra afiyetle yenir.
Sırada reklamlar var efendim.